Merhaba, ben Azra Kohen. Radyo Trafik T V'de Mert'in konuğu olarak burada. Bu soruların hepsini cevaplamak için geldim. Beni bir odaya koydular. Sanırım kapı kilitli. Bu soruları cevaplamadan çıkamıyorum buradan. Birinci soru. Kitap yazarken en çok ilham nereden geliyor? Hmm, güzel soru. Otobüste. Şehir içi otobüslerde özellikle çok uzak bir mesafeye gittiğimde çok ilham buluyorum. Bunu ara ara yapıyorum. İkinci soru. Kendi yazdığınız kitapların yeni bir dizi serisi olursa bizzat yer almayı düşünür müsünüz? Asla. Asla. Gör Beni'den sonra Ufuk'ta yeni bir kitap var mı? Var. Gör Beni'den sonra Ufuk'ta o yazacağım dokuz kitabın tamamı var. Senin için olmazsa olmaz üç şey nedir? Sevgi, uyku, yemek. Eğer tekrar sana dünyaya gelme imkanı verilse hangi dönemde doğmak isterdin? Bugün bu dönemde. Kıskanç mısındır? Hayır ama e, kandırılamam. Kandırılmaya asla izin vermem. Anlattıklarının birileri tarafından tepki çeken endişesine kapılıyor musun? Sonuçta doğruları yazıyor ve gizli olanları ortaya çıkarıyorsun. Bilgilerini de paylaşırken. E, böyle bir endişem yok. Çünkü herkesin arkasında farklı bir e, odak olabilir. Benim arkamda hayat var. Gör Beni kitabında diğer kitaplarınızda olduğu gibi evrensel bir bilgi var mı? Kesinlikle. Çok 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 evrensel bir bilgi var. Evde yalnız kaldığında yaptığın en çılgınca şey ne? Ben her gün dans eden biriyim. Ve her sabah dans ederim. Ve yani çok komik dans ederim. <laughs> Çi dizisinin çekimini sen mi devam etmesini istemedin? Evren Akçın Ankara. Evren. Yani medeniyetler duydu. <laughs> Tabii ki de. Sence İstanbul trafiğinin çözümü ne? İstanbul trafiğinin çözümü bence e, insanların birlikte seyahat etmeyi daha uygar bir şekilde öğrenmeleri. Yani bir arabanın içinde bir kişi olmamalıyız. Amerika'da bile böyle. Amerika'da bile eğer bir arabanın içinde tek kişiysen farklı bir yoldan gidiyorsun, daha trafikli yoldan gidiyorsun. Bir arabanın içinde iki kişiysen seni fast lane dedikleri hızlı bir yol var. Oraya girmeye hak kazanıyorsun. E, tek tek seyahat etmiyor olmak. En son hangi filmi ve veya diziyi izledin? En son You diye bir dizi izledim. Ee, değişik bir diziydi. on bölümlük Netflix dizisi. Ee, ilginçti. Ee, evet, en son bunu izledim. Trafikte en çok seni kızdıran olay nedir? Hayvanlara dikkat edilmemesi.
Sabah uyandığınızda neler yaparsınız? İlk uyandığımda ilk yaptığım şey doğal olarak e, işte bedenimin ihtiyaçlarını karşılamak, dişlerimi fırçalamak. Ardından e, oğlumu hazırlarım hafta içi ise. Kahvaltısını ettirir, okula götürürüm. Eve gelir dans ederim. Sen de herkes gibi metrobüs kullanıp ayakta durmakta zorlandığın oldu mu? Çok, çok, çok. Yani zaten bunları yapmıyorsan e, kitap falan yazamazsın. Yani yazdığın kitap asla samimi olmaz. Kitaplarını özel koleksiyon serisi olarak çıkartmayı düşünsen fiyatı ne olur? Özel koleksiyon serisi kitaplarım. Ben böyle bir şey yapmam. Çünkü kelimeler önemli. Ne anlattığın önemli. Şekil değil yani. İnandığım her şeye ters. Aeden kitabınızın sonunda önce Dinle Beni ve sonrasında Nakar kitaplarınız geleceğini yazmışsınız. Gör Beni, Dinle Beni ile aynı konuları ele aldığınızdan ismi mi değişti? Ya da konular farklıysa Gör Beni'yi öne almanızdaki düşüncenizi öğrenebilir miyiz? Ezgi'cim aslında hayır, hiç konuları tamamen farklı. iki yüz küsür sayfasını yazdım Dinle Beni'nin. Fakat sonra aslında anlatmam gereken çok alt hikayeler olduğunu fark ettim. Ve Gör Beni'yi yazmaya geçtim ve o alt hikayeleri anlattım Gör Beni'de. Çünkü neden? Vatanın ihtiyacı, vatan topraklarında yaşayan bu vatan kardeşliğimiz için gerekli olan bilgileri vermezsem üzerime düşen görevi yapmayacakmışım gibi hissettim. Ve o yüzden de onu yazmam gerekti. E, gereklilikten dolayı, yani Türkiye'nin bugün içinde bulunduğu konjonktürden dolayı Gör Beni'yi yazmak zorunda hissettim. Dinle Beni de gelecek. Kitaplarını genellikle nerede yazmayı tercih ediyorsun? E, kitaplarımı genellikle köşelerim var. Spesifik aynı köşe değil ama kendi e, böyle e, evin içinde bulunduğum köşelerim var. Bazen dışarıya da çıkıyorum. Eğer dışarıda çıkacaksam doğanın içinde parkta yazmayı tercih ediyorum. Sandalyem bile var yani, taşınabilir. Evde yazacaksam da değişik köşeler, bir merdiven köşem var. En e, böyle zorlandığım hikayelerimi o merdivende yazıyorum. Aeden herhangi bir dizi veya film olacak mı? Evet. Daha zamanı var ama. Doğru bir ekiple. Gör Beni kitabın için müzik önerilerin olacak mı? Aa, evet var. Bir sürü. Hem de e, ümit ediyorum ki daha önce keşfetmediğiniz ve dinlemediğiniz müzik. Kitap gelirlerinden metrobüs alıp bize bağış yapmayı düşünür müsün? Ah, çok tatlısınız. E, kitap gelirlerinden metrobüs almak yani boşa atılmış bir kurşun olurdu. <laughs> Başka şeyler düşünüyorum, merak etmeyin siz. Trafiği böyle çözemeyiz. Bir metrobüse daha ihtiyacımız yok. Daha az arabaya ihtiyacımız var. İmza günleri ne zaman ve nerelerde olacak? Bu sene kitap fuarlarının hepsine katılmayı düşünüyorum. Mesela yirmi dört Şubat'ta Ankara'dayım. Aklınıza gelen bütün kitap fuarlarına kitap çıktığı andan itibaren, bugünden itibaren hepsine katılıyorum. Programlarda zaten bunu duyuracağız. Azra Kohen Instagram sayfasından, Azra Sarızeybek Kohen Twitter sayfasından ve Facebook Azra Kohen sayfalarından takip edebilirseniz çok sevinirim. Oralarda buluşuruz böylelikle. Gör Beni kaç kitaplık bir seri olacak? Eğer seri olacaksa kitapları ne sıklıkla çıkarmayı düşünüyorsun? Gör Beni iki kitaplık bir seri olacak. Gör Beni ve Dinle Beni. Şimdi Nakar'ı çıkaracağım. Ardından belki araya Maço diye bir kitap sokup Dinle Beni'ye geçebilirim. Daha karar vermedim. Türkiye'nin içinde bulunduğu toplumsal durumlar kitapları Sıralamalarını yazmamı etkiliyor. Kitap yazmak mı, İstanbul trafiğini aşmak mı daha zor? İkisi de zor değil. İstanbul trafiğini de aşarsın yani. Merak etme. Eğer kontrol sendeyse. Kontrolün sende olduğu her durumu kolaylaştırabilirsin. Problem kontrolün başkasında olduğu durumlara maruz bırakılmak. Gör Beni kitabını yazarken yaptığın araştırmalarda seni en çok etkileyen tarihi olay neydi? Ee, beni en çok etkileyen bir sürü tarihi olay oldu. Ama bunların arasında beni en çok etkileyen din tarihimizin aslında bize anlatıldığı şekliyle, yani dünyadaki din tarihinin bütün dinleri kapsayan, Hristiyanlığı ve Yahudilikten özellikle bahsediyorum. Bize anlatıldığı şekliyle gelişmemiş olduğu beni çok etkiledi ama en çok etkileyen şey Sümerlilerden daha da eski medeniyetlerin Sümerler milattan önce dört bin beş yüz yıllarında bulunduğu uygarlık olarak ama aslında İndüs Vadisi dediğimiz Hindistan ve Afganistan'ın olduğu o medeniyetin dünyanın en eski medeniyeti olduğu, milattan önce sekiz bin beş yüz yılına ait, dokuz bin yılına ait uygarlık e, kalıntılarının bulunması çok etkiledi beni. Aynı zamanda Göbekli Tepe milattan önce on iki bin yılına ait fakat Göbekli Tepe'de şu an o uygarlığın büyük bir uygarlık olduğuna dair kanıt bulunmadığı için daha böyle ilkel bir uygarlık muamelesi görülüyor ama daha kazılar biliyorsunuz yani yüzde ikisine açıldı. Daha bilmiyoruz. En çok bunlar etkiledi beni. Yani aslında bugün insanın geçmişiyle ilgili bize verilen bilgilerin hepsi saçmalık. Bu beni çok etkiledi. Hayatında en heyecanlandığın an. Çocuğumu doğurduğum an. Aracınla yolda giderken lastiğin patlasa lastiğini değiştirebilir misin? Altı kere değişti. Lastiğini değiştiremeyen bir şoför şoför değildir. Paylaştığım bilgiler ve bakış açılarında bu yüzyıldan olmadığını düşünüyorum. Gerçekten bize söyler misin? Sen gelecekten hangi yüzyıldan geldin? Yazdığınız kitaplarla gerçekten kitap sektöründe iddialı olduğunuzu düşünüyor musunuz? O kadar kısır bir sektörümüz var ki ben bile bestseller oldum arkadaşlar. Yani bu övünülecek bir şey değil. Hayır, aslında iddialı olduğumu düşünmüyorum ama çok büyük bir açık ihtiyaç olduğunu ve bu ihtiyacın büyüklüğünden dolayı hani ne bulsak okuyoruz gibi bir durum var. Benim kitaplarımın anlamı çok fazla ama benden çok çok daha iyi yazarlar olmalı. Hani yirmi kitap, otuz kitap yazmış, yirmi senedir kitap yazmış insanlar var. Onların çok daha gerçekten bu topraklardaki kültüre katkısı olan kitaplar bırakmış olmasını çok isterdim. Kendinize değiştirmek istediğiniz bir özelliğiniz var mı? Çok var. Bir değil bin. Çok var. Değiştirmek değil, geliştirmek diyeyim size. Kendi öz e, bazımı seviyorum ama çok var. E, üzerine çalışıyorum da. Yazmadan ölmek istemiyorum dediğin bir konu var mı? Kesinlikle var. Bitti. Çok teşekkür ederim. Mert, e, senin konuğun olmak büyük bir zevkti. Sağ olasın.